Universal Studio arkamda. Bugün bunun içinde değiliz. Sadece bugün iFly etkinliğini denemek için geldik. Güneşli bir gün. Neşeli, eğlenceli olacak.
Welcome to Universal Studios Hollywood.
Bundan sonrası için ne yapacağımızı pek bilmiyoruz.
As you enter the ticket plaza, we want to make sure that you're aware of a few details.
Anı yaşamaya devam.
As you approach the turnstiles, have your tickets and reservations available to
Görüşürüz.
<laughs> Bayrakları giydim. Biraz büyük ama olsun.
Tamam.
İyi bağladım boynunu.
And then with those, you just, and with the helmet, you just wanna.
Okay.
All right, so you're all set. I just need to get the rest. So you're all set. I just need to get the rest of.
Duyuyor musun beni?
Evet.
Tamam, ne söylemek istersin?
Aa, bilmiyorum ya, heyecanlıyım. Üf, Allah'tan bir de uçaktan atlamıyorum. O zaman atlasam ne olurdu? Yani şunu yapacağım alt tarafı.
Çok Ama böyle gidip geliyorsun. Circle yapmak zorundasın. Ters dönmek zorundasın.
Hayır ya, öyle demedi.
Circle yapıyorsun tabii ki. Böyle o yüzden kolay değil.
Ya üf, niye geriyorsun ki adamı?
Ama tadını çıkar.
<laughs> Tamam, Wax Spray şöyle.
Azıcık dopamin salgılattım sana. Acaba ne dinliyor? <laughs> Pis hocam.
Arkadaşlar, siz de bu deneyimi yaşamak istiyorsanız iFly web sitesine girdikten sonra Book a Flight butonuna tıklıyorsunuz. Amerika'daki herhangi bir lokasyonu seçiyorsunuz. Sonrasında kaç kişinin olacağını seçiyorsunuz. Ve iki tane seçeneğiniz var. elli dört dolarlık olan ya da yetmiş küsür dolarlık olan. Ben ilkini tercih ettim. Sonrasında, e, uygun olan bir tarihi de yer varsa alıyorsunuz. Saati de ona göre seçiyorsunuz. Şu anda pahalıya gelecek çünkü çok yoğun. on dokuz dolar fazla ödüyorsunuz. <clears throat> Şu anda da önümüze, e, ek olarak birkaç farklı seçenek daha eklememizi isteyecekler. on dört dolara, e, yüksek uçuş yapabiliyorsunuz ya da dijital fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Ben dijital fotoğrafı da ekledim önceki gibi. Şimdi de aynı şekilde ekliyorum size göstermek adına. Sonrasında ortalama çıkacak tutarı, e, bize gösterecek. Evet, gözüken şu anda yetmiş dört dolar doksan dokuz, e, sent yapıyor. Burada size sonunda bir sertifika da veriyorlar. Bence gayet eğlenceli ve denenmesi gereken bir aktivite. Yaparsanız şimdiden iyi eğlenceler dilerim.